Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Ben Atakan. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ve bu videoyu benim sayemde böyle keyifli, mutlu bir şekilde izliyor olursunuz. Güvercinimiz havada. Tek hava çok güzel olduğu için bu aralar idmanlamaya başladım kuşları. Yavaş yavaş böyle hafif hafif uçuruyorum. En azından hem onların hamlamalarını engelliyorum hem de uçum saatlerini arttırmalarını, yavaş yavaş sezona hazırlanmalarını sağlıyorum. Çünkü bu arkadaşlarımız biliyorsunuz ki artık ekeleştiler ve uzun kış döneminden sonra artık yatıyorlar. Yattıkları için de böyle hava çok güzel olduğunda ara ara onları idmanlayarak en azından döneme, sezona, yani Mart'tan sonrasına yavaş yavaş hazırlıyorum arkadaşlar. Hava güzel olduğu sürece de uçuracağım. Hatta terasa da götüreceğim, terasta da uçuracağım. İki yerde de uçum videolarını sizinle paylaşıyor olacağım. Hem yerde, hem havada, hem terasta bol bol bu sene video çekiyor olacağız arkadaşlar. Burada bir değişikliğimiz var kümesin. Arkadaşlar biliyorsunuz çok yağmur yağdığı zaman İstanbul'daki nem oranı yükseliyor. Nem oranı yükseldiği için maalesef ki kümeslerdeki dışkılar kurumuyor. Aynı zamanda güvercini çekiyorum ki kümeslerdeki dışkılar kurumadığı için de maalesef hastalığa zemin hazırlıyoruz. Bakın en önemli şey. Ben çünkü bu kümesi yaparken yukarıda bir böyle menfez, havalandırma menfezi kullanmadım. İşte ne bileyim, kapılar zaten açıktı sürekli ama kış döneminden dolayı açmıyorum çok fazla. Kapatıyorum akşamları, gündüzleri açık. Şimdi burayı açtım. Yukarıda delikler var. Delikler yine açık kümeste. Veya buradaki kapıya biraz daha fazla delik açtım. Çünkü gerçekten bu dışkının yaydığı asitten dolayı hayvanları hasta etmemiz çok mümkün. Ha, öyle bir derdim yok. Şükür. Çünkü hayvanları çok havalandırıyorum ben. Onların keyfine göre de bol bol dışarı çıkarıyorum falan. Kurutmaya çalışıyorum. Gün içinde bu ızgarayı buraya takıyorum ki kümeslerde sorun yaşamamak adına. Bol bol yavru var. Yani şurada iki, burada bir, şurada yumurta var, onun üstünde iki yavru, onun üstünde iki yavru, iki tane burada şekeri yavru büyüdü. Zaten yeme düştüler arkadaşlar. Sonra şurada iki dedim. Şurada iki var. Onun üstünde yumurta var. Onun üstünde iki yavru var. Onun üstünde yumurta var. En üst katta tekrar var. Yani bayağı böyle yavrulu bir sezona giriyoruz. Çok fazla yavru almayacağım. Bunlardan sonra herhalde birer takım daha alır mıyım bilmiyorum. Bazı kuşlardan alırım. Hepsinden yavru almayacağım. Sonrasında zaten yavruları artık uçum seviyelerine getirip söküp oynatacağız. Şekerler erken büyüdü. Burada Instagram'ı takip eden dostlar için Instagram'dan paylaşıyorum.
Kaçtı. Güzel. Kuşumuz da havada. Şöyle güzel bir, tabii. Şöyle, evet, evet, evet. Güzel. Ama hayvan pırıltı aldı tabii. Pırıltı aldığı için de çıldırıyor. İyi, hadi çıkın bakalım. En azından dışarıda çekelim. Bakalım inecek mi? İnebilir. Çünkü hazırlıksız çıkardım kuşları. Çok önemli değil. İnerse de insin. Çünkü bir 15-20 dakikadır uçuyor. Şöyle hop. Gelemedi. Tekrar bir girecek, deneyecek. Ama denemesin. Hırslanıyor. Çok fazla kuş olduğu zaman hırslı oluyor. İşte eke idmanlarında, özellikle eke idmanlarında böyle çok fazla kuş açmamak lazım. Çünkü bu sefer hırslandığı zaman arkadaşlar hata yaptırabiliyoruz kuşa. Kuş gelip yerine inmek istiyor. Haklı, o da haklı. İki kuşla falan onu buraya adapte ediyorum ilk etaplarda. Sonradan artık kuş iyice kendini yaptıktan sonra yavaş yavaş kuş sayısını arttırarak idmanını daha güzel tamamlıyoruz. Kuş hazır değil. Kuş hazır olmadığı için kuş yerde çok fazla. Akşam saat 6'ya geliyor zaten. O yüzden çok problem değil. Yerine insin, oynasın düzgünce falan filan. Ben şimdi size bu arkadaş uçarken, ben size aslında onu çekmek için açmadım. Sadece öyle genel bir video çekeyim diye uğraştım. Şu yavruyu göstereyim size. Bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar ki başımıza bir şey gelmesin. Yavrunun, bizim de başımıza bir şey gelmesin. Emek veriyoruz burada. Diğer yavru daha çıkmıyor. O toy. Bu çünkü birkaç gündür dışarı çıktı. Kuş da havada tuttu arkadaşlar. Evet, güzel. Güzel. Maşallah maşallah, hala oynuyor bu arada. Hala oynuyor bu arada. Bu kadar pırıltı onu indirir. Bu kadar pırıltı onu indirir. Ama yapacak bir şey yok. O biraz böyle geçsin. Ben size burada GoPro tabii çok fazla ışık almadığı için şöyle karanlık da olsa şöyle bir yavruları göstereyim size. Şurada şöyle iki tane yavrumuz. Burada büyüyen iki tane yavrumuz var. Çok da güzel oldular bunlar. Hatta size buradan bir telefon ışığı açayım. Ve yavruları şöyle çekiyor olayım. Göstereyim size. Maşallah esirgemeyelim. Gayet iyi ve sağlıklı büyüyorlar yavrular. Şöyle. Evet.
Burada bir tane yine kocaman tek başına büyüyen bir yavrumuz. Burada bir yumurta var. Burada iki tane şebelek var. Arkadaşlar bakın, ben bu dışkıyı daha bugün burayı temizledim. Daha bugün temizlememe rağmen yavruların maalesef dışkıları çok ağır oluyor. Ve böyle pisletiyor burayı. Günlük temizliyoruz. Yarın da bir temizlerim. Burada bir iki adet yavrumuz var. Burayı da temizledim. Düzenli. Zaten böyle iki günde bir temizliyorum. Burada yumurtamız var. Bu arada düşüyordum. Düşmedim. Şimdi burayı da temizlemiştim. Düzenli temizlediğimi söylüyorum. Burada da iki adet yavrumuz var. Temizliyoruz ama bu yavrular öyle bir pisletiyor ki durmuyorlar yani. Görüyorsunuz bakın şu an mesela hala ıslaklık var. Ben buraya havalandırmama rağmen buradaki nem olayını çözemiyorum. Yani kapı tarafı falan kurumuş. Temizliyorum. Ondan sonrasında temizledikten sonra tekrar burayı her gün havalandırıyorum. O kadar da hava sirkülasyonu var. Ama bir türlü başa çıkamıyoruz. Bu da tabii kötü bir durum. Ben şimdi bunları buraya biraz yemleyeyim. Çünkü bunlar bayağı böyle gezintiye çıkmış. Kuş da burada tabii hedefini şaşırıyor şu anda. Hedefini şaşırıyor. Şimdi bu arada yemimiz de bitiyor. Neyse karışık karışık yem veririz. Karışık yem veririz. Yine patlayacak. Evet, patladı. Evet, maşallah maşallah maşallah. Bir eke kuş için. Onlar elimde yemi gördüler. Durmuyorlar zaten, durmazlar. Yemleneceklerini biliyorlar. Heh, şöyle. Ekeler de gelip taklasını vuruyor. Şöyle yemlerini atalım az da olsa. Hem kuş şaşırmasın, hem kuş şaşırmasın, hem de gelsin. Hem hedefine oynasın. Buraya da insin arkadaşlar. Gayet güzel. 4-5 tane böyle havada da patlamış olsa gayet güzel böyle seferleri var. 5, 6, 7 takla. Eke bir kuş için sesli şamatalı. Siz sesi çok duyamayabilirsiniz çünkü GoPro'nun üzerinde bir tane Media Mod denilen bir alet takılı. Çünkü o aletten sebep de sadece benim sesimi alıyor. Dışarı sesini kesiyor. Dışarı sesini kestiği için kuşun kanat sesini alamayabilirsiniz. Sadece yani gelir de az şekilde gelir büyük ihtimal. O yüzden sese aldırış etmeyin. Gayet tonajlı böyle kanada sesli şamatalı binen bir hayvan.
Seviyorum bunları. Çok da fazla böyle atlayıp zıplamıyorlar tabii ki. Yani gökten atlıyor da geliyor buraya, hedefine oynuyor falan filan. Öyle bir şeyim yok tabii ki, iddiam yok. Ama seferi ve ne derler, fişek tertibatı hayvanın çok güzel ve eke kuşu yani. Eke de bir erkek kuşun bir sene ayakta kalıp böyle oynaması arkadaşlar benim için gayet yeterli bir sebep. Öyle söyleyeyim. Gayet yeterli bir sebep. Kuşumuz çatıya inmiş olabilir. Yani çatıya indiğini düşünüyorum. Bir bakalım. Bir böyle bir çatı sesi geldi. Bir böyle bir çatıya bırakmış olabilir. Şimdi şuradan gözükürse. Yani burası dediğim gibi zaten burada randıman çok fazla alamıyoruz. Burada randıman alamamamızın sebebi de hayvanları buraya indirirken sorun yaşıyoruz. Ama benim çatıma iner. Gidip başka herhangi bir yere atmaz. Artık yavruluk adaptesini de zaten bu şekilde sağlıyorum. Ya çatıya insin ya gelsin buraya oynasın. Çünkü buradan gelen kuş burada oyununu tuttuğu zaman maalesef çatıya bırakabiliyor. O yüzden teras tarafında onları daha iyi net değerlendireceğiz. Bu kadar kuş çıkarınca hayvan tabii ki sersemliyor. Böyle bir heyecanlanıyor. Bu kadar kuş onlara her zaman bir risk oluyor. Şuradan bir bakalım. Evet, kuş bakın buraya inmiş. Kuş bakın buraya inmiş. Çünkü sesini duydum. Ve böyle bir takla sesi, böyle bir kendini bırakma sesi geldi. Köpekler de tabii durmuyorlar. Hiçbir zaman da durmazlar. Kapatılmaya hiç gelmiyorlar. Sevmiyorlar kapatılmayı da. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane, iki tane değil, 4 tane köpek var. Şimdi bu hayvan insin. Bu hayvan indikten sonra idmanın hatası matası olmaz. Ben size birkaç tane, 3 tane, 5 tane seferini çektim arkadaşlar. Ha, ben zaten burada kuşları buraya indiriyorum diye burada kuş buraya zor iner yani. Oyun kuşunu burada bu randımanı vermek tabii ki çok zor. Ben de istiyorum hayvanlar gelsinler buraya insin. Ama iki sefer buraya iniyorsa bir sefer iki sefer de oraya maalesef bırakıyor. Artık yapacak bir şey yok. Orası da bizim, evet, bu güzelliğin işte sıkıntısı da aslında burada bu şekilde bizi karşılıyor. Ama terasta uçuruyoruz. Farklı noktalarda farklı arkadaşlarımızı uçurtuyoruz. Kuşların sonunu her zaman görüyor oluyoruz. Çok da problem değil yani benim için, öyle söyleyeyim. Zaten çok fazla durmaz, şimdi gelir. Çağıralım hemen. Aslında bu hayvanı götürüp terasta uçurmak istiyorum. Sonunu terasta görmek istiyorum. Şimdi bunu sokalım içeriye, bakalım girecek mi? Bunu içeriye sokalım. Hadi bakalım içeri. Kümesi orası değil.
Hadi bakalım. Hop girdi. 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 Alalım bunu. Yarın. Güzel bir erkek. Güzel bir erkek. Instagram'da bunu puanladık. <laughs> 200-300 kişi maalesef hayvana dişi dedi. Ama <laughs> hayvan erkek arkadaşlar. Yani tabii ki eşlenmesini görmedim. Ama %99 diyorum. Hayvan erkek. Hatta bunun bir kardeşi var. Buraya bastıramadığım için kanadını makasladım. Buraya bastıramadığım için kanadını makasladım. Şu yukarıdaki çakmaklı. Bu biraz böyle dumanlı karışımı falan bir şey. Yani İstanbul tabiriyle öyle söyleyeyim. Şuradaki erkek de onun kardeşi. Bunun kanadını makasladım. Buraya çünkü inemiyor arkadaşlar. Çok zorlanıyor hayvan. Çok da perdahlı. O yüzden o hayvanı çatıda uçuracağım. Ya da farklı bir noktada kuş uçuruyorsam orada uçurmaya devam edeceğim. Bir bakalım kedi medi ıvır zıvır bir şey gelmesin. Köpekler dışarıda değil diye kedi geliyor. Erkek kuşumuz çok fazla ya. Yani baksanıza şuraya, hep erkek abi. Yani bu kadar erkek kuşu ne yapacağız bilmiyorum yani. Bu kadar. Hepsi erkek yani. Dişiler burada. Çok fazla dişi yok. 8-10 tane dişi var. 20 tane erkek var. Yani 30 tane kuş var neredeyse. Şu minicik dumanlı bile erkek çıktı. Çok şaşırıyorum. Yani o yüzden erkek dişi kavramı benim için çok ilginç bir şekilde. Daha önceki videolarda da paylaştım. Yani bu kadar erkek olmaması lazım ya. Yani gerçekten şansımıza, kısmetimize, bakın nasıl ötüyor zaten hayvan orada. Şansımıza, kısmetimize çok fazla erkek var güvercinlerde. Böyle bir ara video çekmek istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel, böyle daha güzel yerlerde daha güzel uçumlar çekeceğiz. Daha böyle şaşalı videolarımız olacak. Kanalı büyütelim. Beraber kanala emek verelim. Siz de bir yorum yapın, bir beğeni atın ki arkadaşlar biz de bunları feyz alıp artık yolumuza, hayatımıza bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Güzel olacak inşallah. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.